Evet herkese merhaba arkadaşlar. Okuldan kaçışın 3. bölümünden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Ya ama burayı nasıl yapacağız? Kızlar bölümüne giremiyoruz. Giremiyoruz o yüzden erkek. Sen geçtin mi?
Geçtim.
Aferin. Hangi taraftan? Bu taraftan gidelim bakalım.
O taraftan.
İnşallah. Çıkmaz mı? Evet, çıkmaz. Hızlı hızlı hızlı.
Bana yetişeceğim.
Yetişmeye çalışıyorum bak. Buradasın.
Dur öldüm, beni bekle, beni bekle.
Bey onlara deyince ölüyormuşuz. Ben de fark etmem.
Ben fark ettim. Ya. Abi beni bekle.
Beklemiyorum ben.
Ya.
Arkadaşlar bu kaçış 3 bölümden oluştu şu ana kadar. Yine bu da 10 dakikayı falan geçerse yine kapatıp 4. bölüme geçeceğiz. Bilmiyorum, bölümde iyi oluyor ya. <clears throat> Ha, gelmiş mi lan?
Ya oğlum.
Düşecektim. Gel, gelmişsin az önce. Aha.
Öldüm.
Tamam, ne olacak lan? Hemen çıldırıyor ya.
Yok.
Lan oğlum çıldırma.
Öldün öldü. Ya ama dördüncü bölüme geçelim.
Lan dur. Ne geçsek ne olur? Yine sen buradan başlayacaksın. Hadi. Bir tane kaldı. Gel hadi. Gel. Checkpoint al. Senin taraftan senin. Senin taraftan.
Ne?
Senin taraftan gideceğiz.
Benim tarafım bak.
Ay gel. Bekle. Orada bekle, orada bekle. Orada bekle. Geliyorum hemen.
Kapatacağım.
Ben geçtim.
Hemen de geliyorum. Hop. Evet. Bakalım bitti mi? Evet arkadaşlar bitirdik. 3 bölümden oluştu. Yine o da iyi. Bir dakika bakalım. Ne diyor? Susie'nin kreşinden kaçış. Belki ona sonra girerim. Yarın halı saha maçım var.
Ben de geçeceğim. Evet, sen beni bir kere götüreceğim.
Bakın. Hayır dedim bak. Oraya gidelim bakalım ne var. Lan neredesin? Bekle orada. Videoyu bitireceğim. Gel ya. Gel videoyu bitireceğim gel.
Tamam gel hadi gel.
Olamıyor. Gel.
Gel gel.
Gel buraya. Gel yanıma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir. Bugün 3 bölümden oluşan bir şey yaptım. Hemen yani videoya like atıp abone olur musunuz? Bunu sizin için çekiyorum. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.